Çocuklar, Melisa ile Deniz kum oynamaya karar verdi. Oyuncaklarını çıkarttılar. Aşağıda duruyordu hepsi. Yazlık oyuncakları çıkarttılar. Şimdi de kamyonlarını dolduruyorlar. Kamyonu da çok güzelmiş Deniz. Dur Melisa'ya dikkat et. Dikkat et, üstüne gelecek. Kumumuzu döktük. Hadi dolduralım bir daha. Hadi Melisa dolduralım bir daha.
Bak.
Aa. <laughs> Melisa başka bir şey buldu kendine. Melisa eliyle doldurmaya karar verdi. Sen de onu mu dolduruyorsun kızım? O da bardağını dolduruyor abisi. <laughs> Kazı anneciğim yerlere. Kazı. Aferin benim kızıma.
Neyse bak burada da var. Bak burada da var.
Öğreniyor abisi, evet. Kazı. Senden görüyor ya Deniz, senin gibi yapmaya çalışıyor. Oo Deniz, şurada da bir şey daha var. Ne bu?
Bu bir şey değil. Bu bir şey değil. Bu taş Bu taş makinesi.
Buldozer mi bu? <laughs> Taş makinesi mi?
Buradan taş makinesinden oynuyor.
Dur bakayım. Ha, buradan böyle kapanıyor mu bu böyle? Ha.
Evet, ben size göstereyim bir şey.
Uzağa götürme. Şurada göstersene.
Buradan geliyor.
Ha.
Sonra buradan alıyor. Ve de bakıyor.
<laughs> Bir daha yap bakayım. Oradan alıyor. Evet.
Ay kaldı.
Aldı ve bıraktı. Bıraksın. Ah, kaldı. <laughs> Tamam. Çok güzelmiş.
Ay.
Tamam.
Aa, mekan şurada kule var.
Seninkine bakayım Melisa. Melisa da gösteriyor. Hani bakayım. Aa, ne varmış orada? Aa, çok güzelmiş. Çok güzelmiş kızımınki de. Sen gösteriyorsun diyordu. Ay evet, o küreğin de çok güzelmiş anneciğim. <laughs> Ay, o da çok güzelmiş. Tırmık da çok güzel. <laughs> Bak Melisa bak, bir de burada böyle yengeç gibi bir tane kalıp var. Ay çok güzelmiş. <laughs> Melisa şimdi göstermek istedi.
Bye.
Bay bay. <laughs> Hadi bakalım çocuklar, biz kapatıyoruz kameramızı ama biz oynamaya devam ediyoruz. Görüşürüz.